Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz?
Antalya'da ışıklardayız. Ömer gel canım. Ömer. Neye bakıyorsun yine, anahtarlıklar mı?
Bugün anahtarlığından bakıyorum.
Ay şirinlerin güzelliğine bak.
Ömer bak. Mesela. Anne sıfır bacak açmış.
Şirinler de var.
İçeri daha güzel.
Çok güzel şeyler varmış burada. Aa, tokaların güzelliğine bak.
Anne şundan bir çift alalım mı?
Hı hı, çok güzelmiş.
Şu pembesinden alayım. Üstündekiyle aynı renk.
Bayıldım. Toka mı? Küpeymiş.
Ha.
Çok güzel ama.
Şu küpeye bak maşallah. Ama benim kulağım kapanmış ya.
Çok güzel. Ömer nereye gitti? Ömer.
İçerilere doğru
Ömer.
Cüzdan.
Çok güzelmiş.
Bundan alacağım ama başka bir yerden alacağım. Orada benim istediğim çeşidi satıyor.
Evet, bunlar da çok güzelmiş.
Bu nerede? Hayır Ömer. Ömer bunu istiyor.
Evet. Evet, kasaya gidip alıyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın.